Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şehir yapacağız arkadaşlar. Evet, ben şehrin yarısını tamamlamıştım video çekmeden önce. Göstereyim hatta. Evet. Şu anda canlar, Minecraft bir başlasın. Şehrimi o zaman tanıtacağım sizlere. Ee, bir uzunlukta bina yapacağız arkadaşlar. Birkaç uzunluğunda. Bir tane daha bina yapacağız, o kadar. Şu an ben belediye binası yaptım arkadaşlar. Bakın göstereyim. Bu da yaptığım tahtadan e, güzel bir ev. Aşağısı şu şekilde. Şurası da bu şekilde arkadaşlar. Bodrum niyetine kullanıyoruz. Ev bu kadar. Şu da tekli ev. Bunu göstermeme gerek yok. Zaten içi bomboş. Şurası da okul arkadaşlar. Bunu yapmak için biraz uğraştık. Ama elimden geleni yaptım. Hiç yani bir sunucu bile yardım etmedi bana arkadaşlar şehir yapmama. Kendim hallettim. Arkadaşlar mesela ben size de diyorum. Ee, Minecraft oynarken sunuculukta şehir yapmakta kimse size yardım etmek zorunda değil arkadaşlar. Kendi şehrinizi kendiniz yapabiliyorsunuz. Bakın burası müdürün odası. Gördüğünüz gibi müdürün odası bu şekilde. Şurası da birinci sınıf. Bakın arkadaşlar. Sınıf da bu şekilde. Şurası da e, konferans salonu. Bakın. Konferans salonu da bu şekilde arkadaşlar. Tamam, artık buradan çıkalım. Şurası da kantin arkadaşlar. Şurası kızlar tuvaleti, erkekler tuvaleti. Tuvalet bu şekilde. Kızlar tuvaleti de burası. Şurası da ikinci sınıf arkadaşlar. Şurası da kütüphane. Bakın kütüphane biraz küçük arkadaşlar. Tamamdır.
Bir de okulda da basketbol sahası yaptım arkadaşlar bahçeye. Evet. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bakın bu evi de ben yaptım. Şu evi de göstermeme gerek yok. Zaten evin içi tekli. Bomboş. Şu ev nasıl bakın. Dıştan görün. Evet. Tek bir balkonlu ev. Şurası salon arkadaşlar. Şurası da benim odam. Bu evi almaya karar verdim. Ama şu bina da benim arkadaşlar. Burası da benim belediye binadaki çalışma yerim. Bu binayı da ben yaptım. Bakın şöyle dıştan göstereyim. Gördünüz. Şehri biraz genişletmek üzereyim. Bakın arkadaşlar bu katlar bomboş. Ama burası belediye binası. Hatta ben şehrin kralını bile yaparım. Bırak mod yüklemeyi. Zaten mod da yükleyemiyorum arkadaşlar. Ama kendi şehrimi kendim yapabilirim. Çünkü yapmasını da biliyorum. Kaç kez şehir yaptım. <coughs> Bakın burası da normal bir elmastan evimiz. Minecraft parodilerinin çok eski bir şehrine benziyor bazı evler. Hazırsanız şimdi ev yapmaya geçelim. Bir de yol yapalım. Şu saati sabah yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi başlayalım evimizi yapmaya. Pardon, hem yolu hem evi yapmaya. Tamam, yerler bu şekilde. Şu bir, şu iki. Arkadaşlar yolu bu şekilde yapıyorum. Bir de şuraya çok güzel bir heykel yaparım. Zaten okulu yaptım. Ama belki bir daha yapabilirim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şehri kendim yaptım. Kimseden yardım falan istemedim.
Şu taraflara da bir ev yapacağım. Evet. Yani koskocaman bir bina yapacağım her yere. Bu arada arkadaşlar benimle Minecraft oynamak isteyenleri e, sunuculukta benim şehrime beklerim hepinizi. Evet. Aşırı güzel yol yapıyorum bu arada. Ya domuz sen de bir çekil ya. Tamam, başlayalım şimdi arkadaşlar binamızı yapmaya. Ee, şimdi arkadaşlar e, hangi binayı yapsak karar veremedim. Mor yapayım. Evet arkadaşlar. Bir de şu arkadaşlar. Tamam. Yer tahtası içinde bu lazım. Evet. Ya domuz sen de bir çekil ya. Ulan yeter ulan. Yeter ulan. Acımam lan size. Evet arkadaşlar. Evet. Yer tahtaları bu şekilde.
Bu arada canlarım, part iki, iki de gelecek. Part iki. Part ikide bayağı bir gelişmiş olacak şehrimiz. Evet. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Şu tarafı altılı yapacağım. Bakın şu karşıdaki bina gibi arkadaşlar. Altı katlı bir bina yapacağım. Evet. Şurayı da arkadaşlar yapalım. Evet. Tamamdır. Şuraları falan. Bu arada aşırı güzel bir bina olacak arkadaşlar. Evet. Şehrimiz bayağı bir geniş halde bulunacaktır. Şu tarafları cam, camla yapmayacağız. Kaç katlı bir bina yapıyoruz harbiden ya. Bir de arkadaşlar bu videoya yüz beğeni gelirse Hello Neighbor'ın evini bile yapacağım. Evet. yüz beğeni gelirse bu videoya arkadaşlar Hello Neighbor'ın evini bile yapacağım. Videoda. Evet. Şöyle arkadaşlar her yere tamamdır.
Dur şurası ne kadar? Burası da beş. Şu üstü de altı tutuyor. Şöyle arkadaşlar. Dur şunu boşa yapmışız. Evet. Hatta arkadaşlar şehrime korkunç bir ev bile yapacağım. Yani arkadaşlar bir köşk bile yapacağım. Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet. Binamız bu arada harbi çok güzel olacak. Hem Hello Neighbor'ın evini hem de arkadaşlar korkunç bir köşk bile yapacağım. Perili bir köşk. Hatta tek odalı yapayım evi arkadaşlar, köşkü. Korkunç bir köşk yapacağım. Evet. Şöyle canlarım. Şuralara falan dizelim arkadaşlar blokları. Şöyle arkadaşlar balkon bile yapacağım hatta binaya.
Dur, bir, iki, üç, dört, beş. Şurası altı. Şöyle de tam. Şuralara da blokları dizelim arkadaşlar. Ben e, binanın yarısını tamamlayıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Evet. Bu arada aşırı güzel bir bina olacak. Hatta yeni bir okul bile yapacağım arkadaşlar. Tamamdır. beş katlı ev güzel arkadaşlar. Bina beş katlı yeter. Bir kat daha yapalım. Bir dakika. Arkadaşlar bina tamam. Şimdi katları yapacağız arkadaşlar. Evet. Sonra da balkona geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürdü. Ama yaptık. Evet. Şurayı da yapalım arkadaşlar. Merdivenleri şöyle dizelim. Bir dakika. Arkadaşlar binamızın son bir katı kaldı artık. Evet, bu da sonuncu kat. Evet. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar, bu sonuncu kat. Bir de şuranın lambalarını yapayım. Binamız hazır arkadaşlar. Şimdi havayı gündüz yapalım. Havalar açık olsun. Tamamdır. Şimdi geçelim balkona. Balkon bu şekilde.
Şehrimiz gittikçe güzelleşiyor. Canlarım. Evet. Tamamdır. Artık çok güzel oldu arkadaşlar. Güzel bir bina yaptık. Şu tarafa da bir ev yapalım. Arkadaşlar bu videoya yüz beğeni gelsin. Ee, Part ikide var ya, Hello Neighbor'ın evini yapacağım arkadaşlar. Ama yüz beğeni gelirse. Evet arkadaşlar. Bir ev daha yapalım küçük. Evet. Şimdi şuraya yapalım. Bir tane ev ama hangi evi yapacağım onu düşünüp geliyorum. Buldum arkadaşlar. Evi küçük yapacağım biraz. Ama biraz güzel olacak evimiz. O yüzden arkadaşlar bir de taş alalım. Kırık taş. Bir de cam. Bir de tahta arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal bir ev yapacağız. Tamamdır. Arkadaşlar bir dakika falan sürer bu evi yapması yaklaşık. Şöyle arkadaşlar camlar falan. Tamamdır.
Dur bir dakika, şurayı odundan yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Evet. Bu arada arkadaşlar, ee, bir yüz beğeni daha gelirse ev, evin kralını yapacağım. Yalnız var ya arkadaşlar, yüz beğeni atmanızı tavsiye ederim. Ya da yüz beğeniden değil de ee, biraz aşağı iniyorum. kırk beş beğeni de yaparım arkadaşlar Hello Neighbor'ın evini. Bakın kırk beş beğeniyle anlaştım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Evet. Artık şehrimiz hazır. Tamamdır arkadaşlar. Biraz evi aydınlatalım. Evet. Çam kapı yapıyoruz buraya, evet. Artık evimiz hazır arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. kırk beş beğeni de Hello, Hello Neighbor'ın evini yapacağım arkadaşlar. Bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.